Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili adayı Avukat Nilsu İrem Koçyiğit Bahadır, yazılıyı kazanıp mülakatta elenenlerin 14 Mayıs'ta sandıkta hesap soracaklarını söyledi. Avukat Nilsu İrem Koçyiğit Bahadır, gençlerin cebinde çay parası bile olmadığını belirterek, gençlerimiz markası ne diye sordukları telefonları eskidiği zaman bir daha alamayacak duruma geldi. Sınavları kazandılar, mülakatta elendiler. Şimdi kalkmışlar, mülakatı kaldırıyoruz diyorlar. Giderlerse gitsinler diyenleri 14 Mayıs'ta göndereceğiz dedi. AK Parti iktidarının iki kuşağın hayatını kaydırdığını öne süren Bahadır, yazılı sınavlardan 100 alsak bile bizi elediler. Şimdi biz açıkladıktan sonra mülakatı kaldıracaklarını söylüyorlar. Peki hak ettikleri işi elinden alınan yüz binlerce gencimiz ne olacak diye konuştu.